Merhaba arkadaşlar. Myriad Despolik oynuyorum diyecektim az daha. Size skinimle şey yapayım. Şunu fark ettim şu anda. Minecraft'ı alalı bir yıl oluyor herhalde. Evet, 1.1 daha çıkmadan almıştım. Kasım'da çıktı o. Öyle bir şey. Neyse işte. Minecraft alalı bir yıldan fazla oldu. Hep aynı skin'i kullanıyorum. <laughs> Yani sürekli skin değiştiriyor bazı insanlar. Bilmiyorum, ben bir kere yaptım açıkçası. Üşengeçliğimden değil ama unuttum, öyle kaldı. Neyse. Merhaba arkadaşlar. Myriad Minecraft oynuyor olacak. Bunun adı, serinin adı. Öyle karar verdim. Hatta öyle oldu. Myriad Minecraft oynuyorum. Yine karıştırdım, Esfolik diyordum. İlk bölümüne hoş geldiniz. İlk değil. Evet, 2. Bunu da unutmaya <laughs> başladım bölümleri. Her neyse. Arkamda gördüğünüz gibi en son şu dağ biyomuna gelmiştik. Ve ev yapamamıştık. Hatta bir enderman kesmiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gece ortalara gelmiş bile. Bu arada ilk bölüm 16 dakika olmuş. Yani bitirdiğimde 16 dakikaydı. 16 dakika idealdir herhalde. Bilmiyorum yani, 10 dakika 15 dakika civarı. Ne çok kısa olsun istiyorum ne çok uzun olsun istiyorum. Yani o civarlarda olacak. Umarım sizin için de uygundur. Bu bölümde de uygun veya uygun olmadığını, yani uygun değilse aşağıya yazarsanız sevinirim. Şunu söyleyecektim. Yakın zamanda sanırım 100 subscriber'a, yani YouTube'da 100 takipçiye ulaşacağım. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu konuda. Yani bilmiyorum, ben bu işi yapmaya başlayalı uzun zaman olmadı açıkçası. Yani 2012'den beri yapıyorum yani. Sanırım. Yani Ocak'ta başlamıştım galiba ya da Şubat'ta. Bu nasıl bir dünya yüklenmesidir ya? Neyse. Yani aslında çok da kısa bir zaman değil yani, bayağı uzun bir zaman, hani yavaş yavaş ilerliyoruz. <laughs> Zaten biliyorsunuz herhangi bir subscribe vesaire şeyim yok. Hani kaygım yok. Eğlence için yapıyorum bu işi. Ama yine de, yani yine de değil, size teşekkür etmek istiyorum. Bu konuda hani sanırım 30.000'de izlenme oldu. Toplam izlenme sayısı YouTube'da. Hani kanalınıza girdiğinizde sağ üstte yazıyor 30.000'de o oldu sanırım.
Güzel bir şey yani. Teşekkür etmek istiyorum size bunun için. Zaten hani 300 yıldır bunu söylemeye çalışıyorum bölüm <laughs> başladığından beri. Şu kazma dursun ya. Bir tane tahta yapalım. Hayır, taş yapalım. Evet. Yani size buraya kadar beni izlediğiniz için, yani yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bölümlerimi izlediğiniz, hani gerektiği yerde beğendiğiniz, yorum attığınız ve takip ettiğiniz, en azından hani yani bir göz gezdirdiğiniz için teşekkür ediyorum size. İyi ki varsınız. Evet. Bunu geçecek olursak. Evet, ikinci bölüm devam ediyoruz. Yine bol bol kömür topluyoruz. Bir ev yapamadım hala. Zaten genelde ilk geceyi ben şeyde geçiririm. Mağarada geçiririm ya da uyurum. Ama evim olmadığı için bugün uyuyamadım. Yani bu seride, seri diyeyim. Bu seride uyuyamadım. Bakalım daha başımıza neler gelecek. Daha ilk günden sokakta yatmak zorunda kaldım. Evet. Çok acı. Çok hem de yani. Burada ne var ya? Mağara. Ya mağara yani. Yaşasın kömür. Bu arada bu kadar çok kömür toplamamın nedeni hani aslında yani başlangıç için yeterli kaynağım var ama yeni sürümde maden kastığınız zaman, yani maden kastığınız zaman çok yanlış bir cümle oldu. Maden topladığınız zaman, maden kazdığınız zaman size XP geliyor. Gördüğünüz gibi coal'dan, işte kömürden yani küçük bir derecede XP geliyor. İşte mesela Diamond bir level falan atlatıyor. Yani tabi level atladıkça zorlaşıyor bunlar ama hani bu tür şeyler, işte Iron'ı erittiğinizde size işte veriyor XP. Aynı şekilde Gold'u erittiğinizde falan. Şunu da alalım da çıkalım. Bu arada burası çok karanlık olabilir. Hani bende karanlık açıkçası. <laughs> Ama ben onu koymadan önce ışık ekleyeceğim. Yani hile mi kullanıyorsun vesaire ya da hile mi var, nasıl bu kadar aydınlık şeklinde düşünebilirsiniz. Hayır, efekt. <laughs> Yani şu an karanlık görüyorum. Ama siz göresiniz diye açacağım. Işık ekleyeceğim. Yani daha doğrusu. Karnım acıktı yine. Ve ezan okunuyor. Sabah ezanı <laughs> okunuyor. Gündüz de oldu tam. Hatta sabah ezanı bitti şimdi. Sabah ezanı. Oh, evet, ilk Creeper'ımız da patladı ama bize hasar veremedi. Çok harika. Hepsi, tüm patlamalardan hasarsız çıkmak dileğiyle devam ediyoruz maceramıza.
Buradan mı gelmiştim ben? Buradan gelmedim ya. Evet, şunu şöyle açayım da gittiğim yer belli olsun. Eskiden zaten şu sağ alttaki şey geliyor diye artık Shift F3 yaptığınız zaman o sağ alttaki şey çıkmıyor arkadaşlar. <laughs> En memnun olduğum güncellemelerden biri diyebilirim. Yani çok, yani o neye yarıyordu unuttum ben. Bir şey yarıyordu ama sesti sanırım o. Bayağı bir işe yarıyor ama hani hep de olması gereksiz. Hoş oldu yani, güzel. Neyse, devam edelim. Yine tavuk. Aslında bunların yumurtalarının ve bunların yumurtlamasını bekleyip yumurtalarını alıp bir tavuk çiftliği yapabilirdim. Hatta çok da iyi olurdu. Ya da hani hemen bir wheat bulup, wheat ne olabilir? Başak mıdır? Başak olabilir belki. Hemen bir wheat bulup bunları bir çukur gibi bir yere sürükleyip hani orada yumurtlamalarını sağlayabilirdim. Ama göçebe bir hayat yaşayacağım. Ha, vine varmış. Ben de diyorum ne oluyor? Şu an göçebe bir hayat yaşadığım için onu yapamıyorum. <laughs> O yüzden devam ediyoruz. Ya yine ben bu dağdan çıkmak istemiyorum aslında ya. Ama bilmiyorum nasıl olur. Aa, yumurta. Ha, bekleyelim tamam o zaman. Bunlar yumurtluyor şu anda. Yumurtadan çıkma oranı da çok az. Onu arttırsalar güzel olur. Yani iyi olur. Yumurtlayacak mısın? Yumurtlayacak mısın tavuk? Yumurtlayacak mısın benim için? Kaçma. Yumurtlamayacaksın. Pis tavuk. Aa, sen yumurtlamışsın tavuk. O yüzden ne oluyor? Tavuk, yumurtanı alamıyorum. Alacağım o yumurtayı. Yumurta. Senin yumurtanı alamıyorum tavuk. Üzgünüm. Tavuklarla iletişime geçtim. Sanırım <laughs> artık bu kadar saçmalamak yeter. Devam ediyoruz. Yumurtladın mı sen? Şurada yumurta gördüm. Yani yumurtayı bu arada neden bu kadar çok bu adam yumurta istiyor derseniz, beleş beleş kemik. Hani bir tavuk çiftliği yapmayı planlıyorum. Yani içinde duran tavukların sürekli yumurtladıkları ve o yumurtaların bir yere düştüğü bir tavuk çiftliği. <laughs> Şey gibi, burada bir havuz olacak. Boyu tam 10 metre şeklinde konuştum. Neyse. İşte o anlattığım türden bir tavuk çiftliği yapmayı planlıyorum.
Bu yaptığım tavuk çiftliği için de tabii içine tavuk getirmek için bol bol yumurtaya ihtiyacım var. Gerçi şimdilik bir tanesi, yani 7 tane yumurta var. Onlardan bir tanesi bile çıksa yeter bana yani. 7 yumurtadan bir tane çıksa. Çünkü zamanla o da yumurtlayacak ve kendi yumurtasından yeni bir tavuk elde edeceğim. Yani ilginç bir tabir oldu ama yani böyle. Yani ve e demekten öldüm şu anda. Neyse. Neyse de çok diyorum. Neyse. Neyse. Yine neyse. Ne? Evet. Susuyorum ben. Şunu diyecektim. Yani bir tane tavuk olsa yeter bana şu anda. Çünkü gördüğünüz gibi yumurtluyor. 500 yıldır bunu anlatmaya çalışıyordum. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Okyanus. Kılıç. Kılıç yapacağım. Şunu direkt arttıralım. Aslında bir balta da yapabilirdim ama neyse. Buraya takılıp kaldım ya. Çok güzel bir başlangıç yaptık ama cidden buraya takılıp kaldım. Şuradan biraz taş toplayacağım. Artık bir ev kurup ufak tefek başlasam çok iyi olacak. Maden işlerine hani üzerimdekileri bir sağlama alıp, wow, müthiş. Üzerimdekileri bir sağlama alıp böyle madene dalsam da ölsem diye <laughs> bekliyorum. Aslında burası güzel bir yer. Hani şu ışık bug'ını saymazsak harika. Wow, müthiş bir mağara. Çok da derinlere iniyor gibi. O zaman ne yapıyoruz? Burada duraklayalım madem. Bu ne ya? Neyse. Şöyle şuralara doğru ben bir evimi... Aslında burası da düzmüş. Neyse. Oo, yaşasın orman. Her yer orman da. Aa, spawner. Hayır hayır hayır. Şuraya biz hemen kurulalım. Evet. Sonunda evimizi yapacağımız yeri bulduk arkadaşlar. Yani evimi yapacağım yeri buldum. Beraber. Evet. Yapalım artık şu evi de. Bir an önce öleyim. Öf, gravel, öf, neyse. Evet, evimiz burada olacak. Hatta yok. Şunu alalım. Hı. Tamam. Şimdi şöyle başlayalım direkt. Hatta evi biraz yer altına doğru uzatırım ben. Evet, güzel olur.
Bir de bu taraftan bir çıkış yapalım. Böylesi iyi gibi. Tamam. Hoş, güzel. Harika. Eve cam ekleyeceğiz. Ekleyeceğim. Ondan önce odunum bitti. Wow, müthiş. Tabii ki de jungle var yanımda. Ama odunların renkleri farklı olduğu için ben bu ağaçtan toplayacağım. Bu arada güncellemeyi biliyorsunuz, son snapshot'ta oynuyorum. Bu güncellemeyi de bilmiyorsanız diye söylüyorum. Bu wood nasıl böyle duruyor diyorsanız o da yeni güncelleme. Artık wood'larda nasıl diyeyim, pistonlar gibi nasıl koyarsanız öyle duruyor. Yani budur. Yani en iyi şekilde böyle anlatılabilir diye düşünüyorum. Artık evimizi yapalım. Saçmalamayı bırakın. Ya burada odun vardı ya. <laughs> Lanet, lanet. Evet. Mağara manzaralı evim var. <laughs> Nihaha. Müthiş. Neyse, buralarda cama gerek yok. Şurada cam olsun. Ya da burada da mı olsun? Yok, burada da olmasın. Bir tane cam yeter. Isıtması zor olur çok cam olursa. Isı kaybeder <laughs> sürekli. Neyse. Devam. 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 Evi şimdilik küp şeklinde yapacağım. Yani bir çatısı olmayacak. Küp şeklindenin anlamı. Dümdüz yapacağım çatısını. Yani şu şekilde. Hatta fazla odun kaybetmemek için kenarları kapatmamayı planlıyorum. <laughs> Fakirim. Daha sonra biraz jungle'dan odun toplayabilirim. Ya da direkt madene de atlayabilirim. Aslında ölünce XP'nin gitmemesine yarayan bir mod vardı. Ama tabii ki de bu snapshot'ta yoktur o. Sürüm, yani yeni sürümlerde geliyordur. O yüzden ölünce XP'miz gidecek. <laughs> Neyse. Sonunda evimizi yapabildik. Yaşasın. Tam da bir odun arttı. Yavaş yavaş yerleşiyorum. Tabii bunun için odun lazım bize bir önce.
Şöyle dursun bunlar da, ben bir odun toplayıp geleyim. Ya da önce, evet, önce müthiş bir şey yapacağım şimdi arkadaşlar. İzleyin. Aa, hayır hayır hayır. İşte skeleton ya, en sevmediğim olay. Şey gibi atlıyor. It's raping time. <laughs> Ölmeden önce şunları yemem lazım. Şurada spawner var bu arada. Zaten ilk başta girdiğim gibi söylemiştim. Biraz sesini açacağım. Ben duyayım. Ne oluyor? Sesini açayım dedim, oyun dondu. Ney? Oyun dondu arkadaşlar. Müthiş. Hemen bir yeniden başlatayım. Ben yeniden başlattım arkadaşlar. Bu arada başlatırken şuna da baktım. Şunu alayım hemen. 16 dakika olmuş video. O yüzden <laughs> artık bir sonraki bölümde onu halledeceğiz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evimden selamlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.